Selam arkadaşlar. Bugün sizlere tüm zamanların en iyi 5 Isekai animesini derledim. Videoya başlamadan önce açıklamalar kısmındaki Discord sunucumuza bakabilir, kanalıma abone olabilir ve beğenirseniz videomuza like atabilirsiniz. Hadi şimdi videomuza geçelim.
Я единственный в огне, кто читает свои сны. Поклоняюсь темноте.
İlk animemizde hikayemiz günlerini oyunlara ve mangalara harcayan bir otaku olan ama aniden kendisini paralel bir evrende bulan ve kendisinin efsanevi silahlarla donatılmış 4 kahramandan biri olduğunu ve dünyayı kurtarmakla görevli olduğunu keşfeden Naofumi Iwanati'nin başından geçmektedir. İkinci animemizde içine kapanık bir oyun sever olan Satou Kazuma'nın hayatı bir trafik kazası sonucu sona erecekti. Ancak gözünü açtığında karşısında kendisini bir tanrıça olarak tanıtan bir kız gördü. Reenkarne olmuş Kazuma'nın şeytan kralı ile olan mücadelesiyle başlıyor hikayemiz. Ancak birçoğunun düşündüğünün aksine bu yolculuk sürekli yiyecek, içecek ve barınak arayışında olacaktır. Kazuma'nın sakin bir hayat sürmek istemesine karşın Tanrıçanın sürekli çıkardığı problemler kısa süre sonra Şeytan Kral'ın ordusunun dikkatini çekecektir. Üçüncü animemizde 2022 yılında piyasaya sürülen Sword Art Online yani MMORPG oyunu başa takılan bir alet aracılığıyla oyuncuları kendi dünyasına götürerek gerçek bir roleplay oyunu sunmaktadır. Oyuna katılan 10.000 oyuncu arasında Kirito Sword Art Online dünyasına giriş yapmıştır. Fakat kısa sürede bütün oyuncular oyundan çıkış olmadığını fark ederler ve herkes bir anda geniş bir alana ışınlanır. Oyun yapımcısının burada yaptığı açıklamaya göre oyundan çıkmanın tek yolu 100 katlı Sword Art Online dünyasını temizlemektir. Her katta bir boss bulunmaktadır ve 100. kattaki boss'u öldürebilen oyundan çıkabilecektir. Fakat oyunda sağlığı biten kişi gerçek hayatta da ölecektir. Ayrıca dışarıdan biri oyuncuların başındaki aleti çıkarmak isterse alet oyuncuları da öldürecektir. Bütün oyuncular şaşkınlık içerisindeyken oyunlar konusunda tecrübeli olan Kirito oyunu kazanmayı kafasına koymuştur. Dördüncü animemizde Sora ve Shiro herhangi bir eğitimi, işi olmayan, ünleri internet üzerinde şehir efsanesi gibi yayılmış çok parlak oyunculardır. İlk bölümde anlayacağınız üzere iki kişi olmalarına rağmen dört karakteri idare edebilmektedirler. Öyle ki gerçek dünyayı bile berbat bir oyun olarak tanımlamaktadırlar. Bir gün Teto adındaki bir çocuk tarafından alternatif dünyaya davet edilirler. Burada Teto alternatif dünyanın tanrısıdır ve öldürmeyi yasaklamıştır. Ülkelerin sınırları da dahil olmak üzere tüm anlaşmazlıklara oyunlarla karar verilir. İnsanlığa oyundaki başarısızlıklarından dolayı son bir şehir kalmıştır ve Sora ve Shiro bu alternatif dünyada insanlığı kurtarabilecek midir? Bunu hep birlikte göreceğiz.
Son animemizde ansızın lise öğrencisi Subaru Natsuki gittiği mahalle bakkalındaki dönüş yolunda öteki dünyaya çağrılır. Hayatının en büyük dönüm noktası böyle başlıyordu. Kimin tarafından çağrıldığını dahi bilmez durumdadır ve saldırıya uğradığında işler çok daha kötü bir hal alır. Ama gümüş saçlı, gizemli bir kız ve onun sihirli kedisi onu kurtardığında Subaru ona olan iyilik borcunu ödemek için işbirliği yapmak zorunda kalır. İkisi beraberinde ipuçlarını bir araya getirdiğinde Subaru ve kız saldırıya uğrayıp öldürülür. Subaru ölümden dönüş adlı yeteneği kazanmış halde uyanır ve zamanı ölümden geri alabilen çaresiz biri haline gelir. Umutsuzluğun ötesinde acaba kızı ölüm kaderinden kurtarabilecek mi? Bunu hep birlikte göreceğiz. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Eğer videomu beğendiyseniz videoma like atıp kanalıma abone olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.